Komünist Partisi'nin pek etki sahibi olmadığı yerleşimlere de girdi ve buralarda kök salmaya başladı.
Sen kolay kolay sinirlenmezsin. Yani benim gibi değilsin. Ama anladığım kadarıyla, yani bu his, çünkü yüz yüze gelmedik. Türkiye'de sol cenah diye bilinen, ki bu maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nden Komünist Parti'ye kadar geniş bir cenah ve türlü renkler var. Ancak bu kez Sol ve Yeşil Parti benim çok sinirlendiğim iki ismi küt diye sanki solcuymuş gibi toplumun önüne koydu. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Bizim burada yaptığımız tartışmalar falan işin bir tarafına, halkın içine gittiğiniz zaman sen de biliyorsun ki sol deyince çok daha geniş tarif ediyorlar. Yani bunlar da solcu diyorlar. Al sizin sol mahalle falan. Şimdi ben şaşırdım kaldım. Yeşil Sol Parti'nin bu kadar önemli tarihsel bir sorumluluk aldığı dönemde HDP kapanma riskinden dolayı o sıralardan giriyor. Dolayısıyla şöyle bir şey olacak herhalde. HDP'nin onaylı olmuş bu işler. Emek ve Özgürlük İttifakı baya baya Türkiye'nin canını okumuş olan yetmez ama evetçilerin en önemli iki ismi. Ve bir tanesi Cengiz Çandar, NTV'deki bir görüntüsü var. Biz buradan veremiyoruz teliften dolayı. Neredeyse 10 dakika daha Akyol'la birlikte dinen peygamber, halk açısından da sanki Fidel'miş gibi kimi anlatmış bize? Fethullah Gülen'i. Ya arkadaş, böyle bir tablo karşısında ne yapacağız? Nasıl konuşmamız gerekiyor? Yani muhalif diye artık yutmamızın son noktasına geldik bence. Kusacağız yakında. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya şimdi şöyle, bu yeni bir tercih değil. Yani ben geçen bir başka kanalda da bir programda söyledim. Yaklaşık bundan 20 yıl kadar önce, hatta 30 yıla yakın neredeyse, yine aynı çizgi Mehmet Metiner'leri, Altan Tanlar'ı piyasaya sürmüştü. Yani şöyle bir olguyla karşı karşıyayız. Türkiye'de ağırlıklı olarak Kürt nüfus içerisinde örgütlü olan ve bu açıdan da zaten bir ulusal hareket karakteri de taşıyan, bugünkü HDP çizgisinin öncesindeki partileri de sayarak söylüyorum. Şimdi o çizgi içinde birçok unsuru barındırıyor. Genellikle zaten ulusal karakterli bir etnik temele dayanan hareketler için bu normaldir. Yani içinde solcular olur, liberaller olur, dinci çevreler olur. Mesela bu İrlanda Kurtuluş Hareketi için de geçerliydi.
Zamanında. Filistin hareketi de böyledir. Şimdi ama bizde bunları tek bir parti çatısı altında toplayan bir gelenekten söz ediyoruz. Yani içinde sosyal demokratı var, sosyalist olduğunu söyleyenler var, işte dediğim gibi daha İslamcı çizgidekiler var, milliyetçiler var. Yani gayet açık. Şimdi buradan hareket ettiğimiz zaman şöyle bir tablo çıkıyor. Bu böyle bir tercih olabilir. Yani hiçbir şekilde Kürt sorununun çözümüne bu böyle bir çizginin yardımcı olacağını düşünmüyorum. Böyle bir çizgiyle bizim bir alakamız yok. Ama böyle bir hareket kendisine böyle bir yolu çizmiş olabilir. Kendi tercihleridir. Ama Türkiye solunun, Türkiye Sosyalist Hareketi'nin böyle bir hareketin gölgesinde kalması bu olacak iş değil. Yani bunu söylediğimiz için yıllardır işitmediğimiz hakaret kalmadı. Ama şunu çok net söylüyorum. Bu ülkede yaşayan herkes, her yoksul, her emekçi için Türkiye'de bağımsız bir sosyalist hareketin güçlenmesinden başka çıkış yolu yoktur. Bunun olabilmesi için de Türkiye'de sosyalist hareketin ya da Türkiye'de devrimci solun, öyle diyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP gölgesinden buraya bağımlılıktan çıkması lazım. Şimdi bu bir türlü gerçekleşmiyor bizim bütün çabalarımıza rağmen. Bakın şimdi ittifak tartışmaları yapılıyor. Korkunç sert tartışmalar oluyor. Oralara girmeyeceğim. Benim dışımdan, bizim dışımızda gelişiyor bu tartışmalar. Ama
Yalnız şunu söylemem lazım tam burada. Şimdi bize de şöyle bir eleştiri yapılıyor. Biz diyorum çünkü yani pazar günü sahnesinden sunuculuk yapacağım, kürsüsünde, mitinglerde konuştuğum bir siyasi yapı için şey yapamam.
evet.
Dışındaymış gibi sahtekarlık yapamam. Bize de diyor ki Kürt hareketindeki dostlar, gerçi şu anda bize değil Erkanlara söyleyerek yapıyorlar ama sonuçta bu biraz daha geniş bir anlam taşıyor. Ya kardeşim öldük, dövüldük, mapus yattık. Siz hiçbirini yapmadan beraber mücadele ettik ya da mücadele ettik diyorsunuz. Sizin mücadelenizi bir görelim diyorlar. Bence haklı bir eleştiri değil. Toptancı bir eleştiri çünkü ama buna da bir şey söylemek lazım. Çünkü ben kendi payıma ilk gençliğimde üniversitede, lisede sadece o zamanki SHP'nin de varlığıyla birlikte ana dili savunduğum için çok dayak yedim demeyeyim ama bayağı itildik kakıldık. Haksızlık yani bu ama insanlar öyle hissediyor. Ne diyeceksin?
Ben bu tartışmanın çok sağlıksız olduğunu düşünüyorum. Bakın burada biz tutuklanıyoruz, öldürüldük, büyük baskılar gördük kısmı tabii ki doğru. Bunu kim inkar edebilir?
Ama öte yandan bu tek başına bir siyasette bir gerekçe olamaz. Yani o zaman ne yapacağız? Türkiye'de insanlar ellerinde gördükleri baskıya ilişkin noterden bir ölçüm kağıdı alıp bunun üzerinden bir siyaset yapacaklar. Bunun tartışılması uygunsuz. Türkiye insanlara farklı farklı acılar tattıran, insanlara farklı farklı haksızlıklar yapan bir sistem tarafından ele geçirilmiş durumda. Burada yoksulluk bir faktör, burada adaletsizlik bir başka faktör, işte burada eşitsizlik bir başka faktör, kadınların uğradığı ayrımcılık ve şiddet başka bir faktör. Bunların hepsinin ama ortak özü aynı sistemden kaynaklanıyor olması. Hiç kimse çıkıp bize çok fazla zulmediyorlar, bizim yanımızda durun deme hakkına sahip değil, onu söyleyeyim. Yani buradan, bu yaklaşımdan nerelere varabileceğimizi tahmin edin. Çünkü Türkiye'de oldukça geniş bir yelpazede insanlar zulüm görüyorlar ya da haksızlığa uğruyorlar. Şimdi ama bunu geçelim. Yani bir şey yarışı, bir ben daha fazla mağdur oldum yarışı üzerinden bir siyaset gerçekleşemez. Bu zamanında evet.
O zaman şunu sorayım. O zaman şunu sorayım, bunu geçelim dediğine göre. Yani zamanı iyi kullanalım istediğim için. Senin de yoğunluğun var.
Evet.
Kritik soruya geleceğim. Şimdi pazar gün Türkiye Komünist Partisi'nin adaylarını tanıyacak insanlar ama sosyal medyada ben de retweet yaparak tanıtıyorum. Önce şuradan tersten başlayalım. Ben dün Mehmet Aslantuğ ile yaklaşık 1-1,5 saat konuştum. Eskiden de tanıdığım için bana siyasete girme gerekçesini uzun uzun anlattı. Onun tarafından baktığım zaman gayet güzel topluma karşı sorumluluk